İyi günler. Bugün çok özel bir isimle birlikteyiz. Reha Sağbaş'la beraberiz. Kendisi kadim e, musiki geleneğimizin son dönem en özel e, icracılarından e, bir sanatkarımız. Fakat e, bugün e, kendisiyle çok özel bir isim için birlikteyiz. Cinuçen Tanrıkorur'u konuşacağız. Reha Bey, hoş geldiniz.
Efendim hoş bulduk.
Ee, müsaade ederseniz e, sizden birkaç cümleyle bahsetmek istiyorum izleyenlerimize.
Evet, buyurun.
Aslında biz sizi bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Ankara Radyosu'nda ilk defa görüyoruz, yanlış bilmiyorsam.
Eğer doğru, doğru.
Akabinde T R T'de daha özel bir noktada göreve başlıyorsunuz. bin dokuz yüz doksan bir yılında Kültür Bakanlığı'nda e, Necdet Yaşar Hoca ile birlikte e, bir e, süre çalıştığınızı görüyoruz. E, herhalde çok özel bir zaman dilimiydi o dönemde e, Reha Bey. E, iki bin yirmi bir, iki bin bir yılında Lalezar Türk Müziği Topluluğu'nu kuruyorsunuz ve yurt dışında e, konserler veriyorsunuz. Hem yurt içinde hem yurt dışında. Fakat e, çok daha önemli bir e, husus var. E, iki bin bir yılında Reha Bey e, Best of World Music ödülüne layık görülüyor. Bu e, çok e, son derece özel bir ödül. E, akabinde de benim çok ciddiye aldığım bir e, meseleyi gündeme getiriyorsunuz ve Mevlevi ayinlerinin insanlık mirasına e, dair önemini vurgulayan bir konuyu gündeme getiriyorsunuz. E, Reha Bey, e, bu son olayı biraz bize bir detaylandırır mısınız birkaç cümleyle? Çünkü Mevlevi ayinlerinin dünya mirası olarak kabul edilmesi, insanlık mirası olarak kabul edilmesi.
E, bu e, iki bin bir yılındaydı, evet doğru. E, iki bin bir e, korunmaya değer insanlık mirası, Masterpiece ilan edilmesi UNESCO tarafından gerçekleştirildi. Bir, bir buçuk sene e, kadar çalıştıktan sonra e, iki uzmanla birlikte bir Mevlevi mimarisi üzerine sanat tarihçisi e, yakınımız Bari Hüda Tanrıkorur, merhum Cinuçen Tanrıkorur'un eşi, bir de Walter Feldman isimli bir etnomüzikolog arkadaşımız, Amerikalı. E, bunlar kendi sahalarında e, bilgileri derledikten, topladıktan başka ben de musikiye dair e, bölümünü hazırlamıştım ve UNESCO'ya bu proje sunuldu. E, Kültür UNESCO tarafından, Birleşmiş Milletler'in kuruluşu olan UNESCO tarafından korunmaya değer insanlık mirası seçildi. Yani e, Türkiye korumasa bile biz e, bunun korunmasına e, katkıda bulunacağız. E, biz bizim taahhütümüz altına girmiştir gibi UNESCO ile böyle anlaşmaları var ülkelerin. Biz de öyle. Bizim de <clears throat> son meselede de e, hatta gündem, gündemi oluşturacak gibi görünüyor. Bu Ayasofya meselesinde e, maalesef UNESCO hem bir taraftan hami ve himaye hem de insanlık mirası olduğu için bu tür eserler e, pek fazla kendi kendinize bir şey yaptırmanıza da e, müsaade etmeyebiliyorlar. E, onlar da e, uluslararası ilişkiler bakımından nazar itibarı alınacak konular. <clears throat> Bu önemli bir meseledir.
Ya,
Bugün için de önemini korumaktadır. E, gerçekten spor salonlarında, e, çok büyük mekanlarda e, turistik malzeme olarak kullanılmaması gereken özel bir meseledir Mevlevi ayinleri meselesi. E, Adı sema töreni, ayini şerif e, denmiş olsa da e, insanların ayağına götürülecek bir gösteri malzemesi olmamalıdır. E, Bu UNESCO raporunda bunları sunmuştuk. E, Kültür Bakanlığı adına hazırladım bunu ben de, diğer arkadaşlarımla beraber. E, Böyle istismarının yapılmasına müsaade edilmemelidir. Hatta devlet de bu buna ortak olmamalıdır. Yani turistik bir malzeme olarak turistler Türk kültürünü tanısın diye bunların e, yeri ve mekanı vardır, zamanı vardır. Mevlevi ayinleri e, başkaları tarafından görülebilirler ama ancak zamanında ve mekanında, mekanlarında yani Mevlevi hanelerde bu yapılmalı ancak. Çok büyük beş bin on bin kişilik salonlarda bunların yapılması e, sanat adına, kültür adına e, popülizmden başka bir şey değildir. Bu nokta, bu konu bizim bugünkü konumuzun dışında. Onun için bu kadarla yetinelim.
evet. Ee, bu meseleyi biraz önemsediğim için bu konuya e, açıklık getirmenizi istedim. Teşekkür ediyorum. E, Cinuçen Bey'le çok uzunca bir süre birlikte oldunuz rahmetliyle. E, bugün de yirminci yıl dönümü, vefatının yirminci yıl dönümü. E, iki bin yılında kaybettik çünkü kendisini. E, on dört yaşında beste yapmaya başlamış bir adamdan bahsediyoruz. Bir büyük bir e, zihinden bahsediyoruz. Beş dil biliyor. E, dahi olduğu belli, genius olduğu belli. E, böyle bir adamla kırk yıl geçirdiğinizi biliyorum ben. Yanlış mı biliyorum Reha Bey?
Hayır, doğru biliyorsunuz. E, çocuk yaşta e, ben de onun yanına intisap etmiş oldum. Esasında intisabım radyoyaydı ama Ben on altı on yedi yaşında bir çocuk genç için Cinuçen Tanrıkorur radyoların da üzerinde bir e, hoca olmuştur, bir okul olmuştur, yani müzik okulu. Zaten radyolar, eski eski radyolar e, birer okuldular. Sanatkarlar oradan yetişirdi. Çünkü Türk müziği konservatuvarları açılmamıştı, açılmayacaktı da daha. E, çok sonraları açılanlar da e, maksat e, hasıl olmamıştır. Ama radyolar e, Türk milletinin, e, Türk kültürünü, Türk sanatını e, milletine duyuran kurumlar olmuşlardı. Ama e, henüz daha o zaman T R T ismini almadığı dönemlerden söz ediyorum. Yani istihdam değil de memleketin en iyi sanatkarlarının e, millete duyurulduğu dönemden bahsediyoruz. E, o dönemlerde ben de çok genç yaşta e, bir şekilde e, Cinuçen Bey'in e, avucuna düşmüş olduk. Birkaç arkadaşımla beraber. Böyle genç, çalışkan insanları çok beğenir ve takdir ederdi. Hemen himaye ederdi onları. E, ve dolayısıyla e, bin dokuz yüz yetmiş beşlerden, yetmiş dörtlerden itibaren e, bir ömür boyu beraber çalıştık. E, bütün hususiyetlerini yakinen bildiğim gibi bütün mesele e, birilerini tanımak, onların yakınında olmak ancak istifadeyle mümkün olur. E, istifade, e, epeyce istifade ettik. Sadece ben değilsem bile en çok ben diyebilirim. Ben ve merhum eşim Selma Sağbaş, e, rahmetli Cinuçen Bey'in e, hiç vazgeçmediği iki genç sanatkar olarak e, hep yanı başında.
Sizin gibi birkaç isim daha var diye biliyorum, değil mi? Mahmut Bilki Hoca falan var e, şu anda aklıma gelen.
On, onlarla, onlar benden önce hatta onun derslerinde tanımışlar onu, Ziraat Fakültesindeki derslerinde. E, birçok gence e, müzik kursu, müzik dersi verdi. Pek çoğu müzisyen olmasa da işte o müzisyen olmayanlar Cinuçen Tanrıkorur'un değerini çok daha iyi bildiler. E, müzik bakımından değilse bile bir kültür adamı olarak onu çok saydı, sevdiler ve e, onun ışığını, onun aydınlığını yansıttılar doğrusu. Böyle pek çok e, büyüğümüzü tanıyorum. E, Cinuçen Tanrıkorur'dan etkilenmiş ve çoluğunu çocuğunu, etrafındaki gençleri o şekilde yetiştirmiş pek çok e, müzisyen olmayan kültür adamı e, tanırım. E, müzisyenler, müzisyenler de iyi, birkaç iyi müzisyen yetişti. dört beş e, civarında. E, onun gençlik yıllarında onu iyice tanıyan Tevfik Soyata, Mahmut Bilki, Asım Bey, e, onların içinde en genci ben olmak üzere o zamandan e, yakınında bulunmuş insanlar vardı. Ama biz radyo sanatkarları olarak Tevfik, ben, Haluk Karakapıcı çok önemli bir yüksek, o da mühendis bir arkadaşımız, kemençeci. Bunlar kendi müzisyenliklerinin ötesinde bir de Cinuçen Tanrıkorur bagajıyla dolaştılar. Yani bu bagaj çok değerli, çok sırtlarında bu yükü taşıdılar. Bu ciddi bir yüktü.
Bu bagajdan kastınız nedir e, Reha Bey?
Çünkü e, çok büyük bir miras, çok büyük bir miras. Bana göre Cinuçen Tanrıkorur her ne kadar son yüzyılın en büyük bestekarı değilse de en büyük hocasıdır. Hüseyin Saadettin Arel e, çok ciddi bir müzik aydınıdır. Ente, entelektüel, kültürü e, çok yukarıda. E, zamanın alimlerinde, hatta Türk musikisinin nazariyesini ortaya derleyip toparlayıp koyan birisi. Arel'den sonraki e, Türk musikisi tarihini, yakın tarihini çok iyi bildiğim için söylüyorum, emniyetle söylüyorum. Arel'den sonraki en değerli e, hoca Cinuçen Tanrıkorur'dur. E, çok büyük bir birikimdir. Ondan nasiplenmek, nasiplenmek e, sırtına epeyce bir yük almış olmak demektir. O yükü siz de taşıyacaksınız demektir ve gelecek nesillere intikal ettireceksiniz demektir. Bu bakımdan söyledim o bagajın çok ağır olduğunu.
E, Reha Bey, e, ud tekniği olarak çok farklı bir tekniğe sahipti diye söylenir. Hatta bir tambur tadıyla çaldığı söylenir udu.
Peki,
E, bunu biraz açar mısınız?
e, bu espri olsun diye kendi uydurduğu bir şey. Bana söyleyenler de olmuştur. Bana Udi değil, tamburi de değil ama udburi diye, diyorlar, ne dersin diye çok konuştuğumuz, güldüğümüz olmuştur. Udburi. Yani Ud'a benziyor deseniz tam ud değil. Tambura benziyor deseniz tam tambur değil. Ee, bu şöyle bir e, son cümleyle bu konuyu e, hem açıp hem kapatacağım. Udi Nevres gibi inanılmaz bir Udi, e, Tambur Cemil Bey'in yakın arkadaşı, e, aşağı yukarı onun e, evsafında çok değerli bir sanatkar. Arkasından e, Şerif Muhittin Targan gibi çok yüksek bir Udi. Bu arada pek çok ünlü Udi varken sonunda da Yorgo Bacanos gibi, Udi Hrant gibi e, son yüzyıla gerçekten damgasını vurmuş, erişilmesi imkansız Udilerin, Udilerin arasına girememişse de yaş itibariyle onlara yakalayamadı. Ama onlardan sonra bir Udi olarak isim yapmak e, sadece Cinuçen Bey'e nasip oldu. Yorgo Bacanos'un üzerine üstüne Yorgo Bacanos'tan sonra bir, bir isim yapmak, ekol oluşturmak hiç kimseye nasip olmamıştır. Çok iyi udilerimiz vardır. Benim de çalıştığım, E, radyolarda da çalıştığım, İzzet Altınbaşlar, Selahattin Altınbaşlar doğrusu, e, Baki Duyarlar'la İstanbul'a geldiğimde tanıştığım, görüştüğüm ve saz çaldığım, Ankara'dan değerli e, arkadaşım Sedat Oytun, e, Bayram Coşkuner, inanılmaz çok büyük udiler geldi ve çok iyi çaldılar. E, fakat e, ekolleşmiş, ekolleşecek e, ve kalıcı bir üslup sahibi olan bunların içinde sadece Cinuçen Tanrıkorur oldu. E, Yorgo Bacanos'tan sonra bir ekol yaratmak imkansız bir şeydi. Bu imkansızı Cinuçen Bey başardı diyebilirim. Bu konuyu da böylece e, söz etmiş olalım.
Reha Bey, e, böyle birisiyle e, biraz önceki soruma dönmek istiyorum. kırk yıl birlikte olmak e, zor muydu, kolay mıydı? E, çünkü mizaç olarak nasıl birisiydi? E, titiz miydi mesela? Detaycı mıydı?
Ha,
E, ne bileyim, e, asabiyeti var mıydı? E, mesela ben e, okuduklarımdan anlıyorum ki e, biraz e, hastalıklarla da uğraşmış bir bünye.
evet. Anladım soruyu.
E, sık sık hasta oluyor kendisi. Hatta bunun üzerine Amerika'ya tedaviye gidiyor. E, böyle bünyeler biraz hassas oluyorlar çünkü.
Evet, yani öyle, otuz yaşından beri bir çeşit hastalıklarla mücadele etti. Kalıcı hastalıklarla mücadele etti ama onların onun üzerinde psikolojisinde e, hiçbir olumsuz etki yarattığını söyleyemem. O kadar hayat dolu. Çünkü o hastalıklarla uğraşan insanlar hepimiz çevremizden biliriz. E, kendine bakmamaya başlar, e, biraz daha dağınık yaşar, aman aman prensiplerle uğraşmaz, e, ilaçlarına bakar, gıdasına çok dikkat eder filan. Hayır, Cinuçen Bey böyle değildi. Cinuçen Bey söylediğimiz gibi otuz yaşlarından beri çeşitli hastalıkları kalıcı olarak yaşadığı halde onu en çok hasta eden şey bu hastalıklarından ziyade, fizyolojik hastalıklarından ziyade e, her kim ne iş yaparsa yapsın gayri ciddilik onu en çok rahatsız eden şeydi. Karşısındaki insan eğer doğru dürüst Türkçe konuşmuyorsa o çok sıkılır ve mümkünse onu bir an önce yolcu etmeye ya da o masadan kalkıp gitmeye özen gösterirdi. Bu hiçbir Türk, Türk gencinde affedemediği bir şeydi. Kendini anlatamayan, meramını anlatamayan, bu okumayla, yazmayla ilgisi olmayan bir şeydir. Ee, güzel Türkçe'ye hayran. Her kim ne iş yaparsa yapsın mutlaka işinde ciddi olmasını bekleyen, hele müzisyense e, gayri ciddiliğe asla taviz vermeyen, hemen karşındakine bunu söylemeyen ama mutlaka izhar ettiren bir yapısı vardı. Namizaç olarak kabul edenler varsa da asla öyle birisi değildi. Çok kibarca, hiç hatta muhatabının anlamayacağı bir şekilde ona yol verir. Bir daha onunla da çalışmak istemediği ortaya çıkardı. Neden? Çünkü müzikte gayri ciddilik müziğe yakışmaz. Çünkü müzik ulvi bir sanat. Ee, eskilerin tabiriyle lisanullah, Allah'ın lisanı. Ee, bizim bizim Osmanlı sanatkarlarının ve alimlerinin diliyle söyledim. Musiki de tam musike eski Yunanca'dan perilerin dili anlamına gelir. Müz peri demek, musika perilerin dili anlamına gelir. Yani bunun e, Türk ve Müslümancası meleklerin dilidir. Aşağı yukarı Dede Efendi'nin kullandığı lisanullah'a da pek yaklaşmış olur. Değil mi? Yani bu, ta, bu tarihi derinliği olan bir bilgidir. Aktarımdır daha doğrusu. Ee, buradan itibaren çok güzel sohbetlerle e, dünya, gö, görüp görebileceğiniz en kibar insan, meramını görüp görebileceğiniz en güzel şekilde, veciz ve şekilde anlatan, kısa, özlü örneklerle, içinde neşe getiren, neşeyi oluşturacak, e, samimiyeti oluşturacak yeni tanıştığı birisi ise esprilerle dolu, e, zeka fışkıran e, bu sohbetler yarım saat, bir saat, üç saat, beş saat e, sürdüğü olmuştur. E buna e, buna her yapı dayanamayabilir. Her e, anlayış, her kültür, her fikri yapı, sizin e, mottonuz olan bu fikri yapı herkes kaldıramayabilir. Her dakika insanlar bir şey öğrenmek durumunda kalmayabilir. Ama her zaman e, bir şeyler öğrenebileceğiniz birisi. Her dakika. Yani sizden yaşça ve başça bir de büyükse e, gençlerin e, çok istifade etmesi gereken çok mühim birisiydi. E, bu çok lafını çok kullanıyorum. Fazla gelmiş olmasın. E, söylediğim gibi özetle e, benim gördüğüm Arel'den sonraki en büyük musiki hocasıdır. Müzik düşüncesi, icraları ve eserleriyle.
Reha Bey, kendisinin mimari eğitimi de var. Mimarlığın getirdiği bir estetik kavrayışı da var hiç şüphesiz. Örneğin plastik sanatlara karşı bir şeyi de var.
Vallahi
Bugün Bekir Sıddık Soysal'ın yazısında da bahsediyor kendisi.
evet, ben Bekir Sıddık Soysal'ın yazısını e, Çok teşekkür ederim. Bana da gönderdiniz. Haberim yoktu. E, gördünüz, müzisyen olmayan birisinin e, ne kadar e, sanatkarane, ne kadar duygulu, ne kadar kibar, ne kadar saygılı yaklaştığını bir, bir büyük sanatkara gördünüz. E, bu, gör, bu gördüğünüz saygıyı ben o yaşarken sanatkarlardan görmek isterdim. Bunu tabii o da çok gönülden arzu ederdi ama e, sanatkarlar söylediğim gibi bu e, bu derecatta, bu hassasiyette olmadılar. E, sanatkar dediğimiz kimseleri de kabaca sanatkar diye e, hemen göstermeyelim. Yani e, sanatkar biraz daha yukarıda bir kurum. Hani sanatçılıktan biraz daha farklı bir şey. E, kendini sanata adamış demektir sanatkar. E, bütün hayatı, günleri, gündelik hayatı, düşüncesi, sanattan ayrılmayan, sanatı incitmeyen, sanatı üzmeyen bir yapıya sahip olan kişidir. İster çalsın, ister söylesin, ister yazsın, ister okusun. Ee, ama şarkı ve şarkıcı ve çalgıcı, çalgıcı takımı bizler gibi, yani radyoda çalıp söyleyenler için söylüyorum. E, fazla rağbet etmediler Cinuçen Bey'e. E, bu da bir seviye meselesiydi. De,
Bir cenazesinde bir e, ilgisizlik mi hasıldı üstadım?
hayır, cenazesi gereğinden fazla ilgi görmüştür. E, ben hatta ben orada biraz rahatsız bile olmuştum. E, sanatkarlardan üç beş on beş kişi tabii gelmiştir ama e, her zaman protokol cenazeleri maalesef böyle olur. Kendisine onun kendi değeri için, kendisi çok değerli olduğu için biraz da malum çok her ne kadar Türk ve Müslüman insanı cenazeye gitmek onlar için bir vecibedir, şarttır, gidilmesi gerekir. Tanıdık da olsa ama Cinuçen Tanrıkorur'un yirmi yıl yanında olmayan, on yıl yanında olmayan, on beş yıl onu arayıp sormayan demeyelim. Arayıp sorsa ne konuşacak? Cinuçen Tanrıkorur derdi ki misafirlerine, açar bir müzisyen gelmiş, sazını getirdin mi? E, getirmediyse hemen git evine, ne kadarlıksa yolu, yarım saat, bir saatlik yol, sazını al da gel. Müzisyen sen ya çalıp ya söyleyeceksin. Yoksa ne diye, ya da sadece dinleyeceksiniz. E, yani e, müzisyen e, olmayanlar da malum çok değerli bir zat olduğu için e, ne o zamanın başbakanları, bütün bakanlar, belediye başkanları geldiler. Ama e, o yaşarken e, onu daha çok hami olmalıydı. Onun eserlerini yaymalıydılar. Onun eserlerini e, kitaplaştırmalıydılar. Bu kitapların hepsini basarken e, Arkadaşımız sağ olsun Profesör İsmail Kara e, yardımcı oldu da bunları böyle bize bastırabildi. Editörlüğünü beraber birlikte yaptık. E, bakın şunu göstermek zorundayım. iki bin sayfaya varan yedi ciltlik Cinuçen Tanrıkorur besteleri. beş yüz beş tane eserini buldum vefatından sonra. Atatürk Kültür Merkezi'ne bunu bastırabilmem kaç sene aldı biliyor musunuz? Son yirmi senemi aldı. Cinuçen Tanrıkorur ışığını, aydınlığını bu gençlere, genç sanatkarlara, sanatkar adaylarına bunları vermeyeceksiniz, bunları tanıtmayacaksınız. Ne zaman tanıtacaksınız? Cinuçen Bey gibi hocaları konservatuvarlarınıza da ders verdirmeyeceksiniz de kime verdireceksiniz? Cinuçen Tanrıkorur Türkiye'nin hiçbir üniversitesinde, hiçbir konservatuvar tarafından davet edilip de hoca yapılmak istenmemiştir. Hal böyle olunca e, umutsuz değiliz aslında, görüyorsunuz tam bir deli fişek gibi hala canlı ve umutluyum her bakımdan ama konservatuvarlardan değil asla. Çünkü hatta sayılara onları yirmilere bulan konservatuvarlarda e, ilk konservatuvardan itibaren Cinuçen Tanrıkorur'a davetiye gitmemiştir. Davet edilip de böyle bir büyük sanatkardan istifade edilmesi düşünülmemiştir. Kim tarafından? YÖK tarafından, üniversiteler tarafından, devlet tarafından, bakanlıklar tarafından, T R T tarafından filan. Bunları da biraz önce söylemiştim. Bu kadarını bana söyletiniz lütfen diye. E, sarahaten söylemiş oldum. E, hala kültür, Türkiye için kültür ve sanat Türkiye'ye bol gelmektedir. Bu elbiseyi, bu elbiseyi doldurmamız gerekir.
E, Reha Bey, bir konuyu e, süremizi çünkü doldurmak üzereyiz. Aziz Mahmud Hüdayi'ye karşı özel bir muhabbeti olduğu söylenir.
Biliyorum, buyurun.
E, hatta onun şiirlerinden de çok istifade ettiğini biliriz.
Evet efendim.
E, bu muhabbete şahit oldunuz mu?
Evet efendim.
Bununla ilgili bir anekdotunuz var mı?
Ee, genel olarak e, konuşmadığımız hiçbir konu kalmamıştır. Bana e, empoze etmediği, duygularını anlatmadığı hiçbir konu kalmamıştır. Aziz Mahmud Hüdai hem bir Sufi geleneğin temsilcisi, bir Allah dostu, Allah bir e, ulu önder, hem bir şair hem bir müzisyen. E, divanını okuduğumuz zaman e, görürüz çok e, üzerinde durulması gereken önemli bir mutasavvıf ve şair diyelim aynı zamanda. E, Cinuçen Tanrıkorur ona şahsen, onun için özel, ona hürmeten pek çok eserini besteledi, şiirini besteledi, Nutku Şerif'ini besteledi. E, müzisyen olması hasabıyla ayrıca da bir e, sevgisi, sem, e, alakası vardır ama kendisine bir zaman bir gazeteci sormuş. Benim yanımda değil, ben, ben duymadım ama mülakatta okudum. E, hangi, belki de birazcık da hafif de densizce bir soru. E, efendim hangi mezhep, hangi meşreptensiniz? Yani bir tarihe üye misiniz der gibi bir soru. Pek sorulacak bir soru değil ama e, vallahi demiş ben e, size şunu kadarını söyleyebilirim.
Evet, evet.
Yani üveysiyim. Üveysiyim demek Hazreti Peygamber'i görmeden aşık olan Veysel Karani'nin, dolayısıyla herkesin tarikinin üyesiyim gibi çok zarif bir e, cevapla e, bu konuyu Aziz Mahmud Hüdayi'ye de getirmiş olayım. Üveysiyim dediğini, hatta Aveysel'im, Aveysel'im diye güzel bir e, Hüseyin'i türkümsü bir eser de yaptığını biliyoruz. E, e, bestelediği eserlerin sözleri sadece musikicileri değil, şiir sevenleri de ilgilendireceği için e, çok dikkatle incelemelerini, bütün şiirleri e, okumalarını, e, e, asla kötü şiirden beste yapmadığını hatırlatmak isterim. E, burada da gördüğümüz şekliyle Atatürk Kültür Merkezi'nin, Merkezi Başkanlığı'nın hazırladığı yedi ciltlik e, bu kitaplarla da hem besteleri hem şiirleri e, hem hayatı incelenebilir. Ben bugün e, kendisine kabri başında dua ettim. E, ölümünün vef vefatının e, seneyi devriyesi diye arkasından da aziz hatırasına hürmetlerimi sunuyorum. E, onun aydınlığı sönmeyecek, onun yetiştirdiklerinin yetiştirdikleri e, bu e, intikali, gelecek nesillere intikali sağlayacak. Bundan eminim yalnız.
Reha Bey, e, çok teşekkür ediyoruz. Bu özel e, duygularınızı bizimle paylaştığınız için. E,
Baha Bey, ben de, ben de size e, ben böyle mülakat vermeye pek e, yani bir röportaj yapmak e, modunda değildim. Ama sizinle yaptığımız bir yarım saatlik sohbet bana bu aşkı hadi bunu yap dedirtti. Sizinle görüşmek de iyi oldu.
çok sağ olun efendim. Çok teşekkür ederim.
Ben de, ben de teşekkür ediyorum Cinuçen Tanrıkorur'u hatırladığınız için ve hatırlattığınız için.
Çok sağ olun efendim. E, Allah nur içinde yatırsın Cinuçen Bey'i. E,
Cümlemizin geçmişiyle beraber, cümlemizin geçmişi.
amin. E, tekrar teşekkür ediyorum. İyi günler efendim. Çok sağ olun. Var olun.
Ben de, ben de dinleyenlere de selametle, sağlıkla, sağlıcakla kalmalarını diliyorum.
Çok teşekkür ederim.
Hoşça kalın.
Sağ olun.